Çocuklar, bugün bizim misafirlerimiz var. Denizli Sağlık Müdürümüz Berna Öztürk hanımefendi. Ondan sonra doktorlarımız var, sağlık müdürlüğünden gelenler var. Sağlık bizim için çok önemli, değil mi? Evet.
Bugün eczacı ablalarımız, doktor ablalarımız size ilaçlarımızı düzenlice kullanmakla ilgili çok küçük bir şeyler anlatacaklar. Hazır mıyız? Hadi o zaman hep beraber dinleyelim.
Bu şekilde sizce bu çocuğun problemi ne olabilir? Hasta olduğunu nereden anladık?
Çünkü yatakta ve ağzında şey var. Hani ateşini ölçen şey vardı ya.
Evet, evet, evet.
Bir de yaptırdım.
Evet, yatıyor. Çok doğru. Bu çocuk hasta. Evet, çok haklısınız. Bakın dili dışarı çıkmış, halsiz, ağzında derece var. Sizce bunlar kim?
Anne.
Anne ile baba. Bir soru işaretleri var. Acaba şimdi ne yapmalıyız? Sizce ne yapmalılar?
Doktor gidip kendini sıcak tutuyor.
Şu şekildeki gibi şurupları veriyoruz çocuklara. Ama yetişkinlere bazen bunun gibi renkli olabilen tablet ya da kapsülleri veriyoruz. Rahatça yutabildikleri için. Bakın, tırnak aralığımız için en son bunları yapıp bol su ile duruluyoruz. Oldu mu? Şimdi mesela ben sizin gibi 5 yaşında bir çocuğum. Oldu mu? Adım da Banu. Bugün sabah okula gidiyorum. Başlayayım, okuluma gidiyorum. Beni takip edin. Takip edin. Takip edin. Takip edin. Günaydın arkadaşım.
Günaydın.
Nasılsın?
Çok iyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Kendini nasıl hissediyorsun?
Biraz kalktığımda karnım ağrıyordu. Hasta olabilir miyim acaba?
Ben de sanki sen hastasın gibi düşündüm. Çünkü bugün hiç bizimle oyun oynamadın.
Evet, karnım ağrıdığı için kalkmak istemedim yerimden.
O zaman aklıma bir şey geldi.
Evet, ne geldi?
Ben hemen sana ilaç getirebilirim. Benim ilacım var.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Ama ben onu kullanamam.
Ama kullanabilirsin bence.
Hayır, kullanamam. O senin mi acaba?
Ama sanki benim de ağrım varken onu kullanmıştım.
Ama doktor onu senin için yazdı. Onu ben kullanamam.
Yok yok, kullanabilirsin.
Herkesin ilacı kendine. Doktor onu senin için yazdı. Bana iyi gelmeyebilir o ilaç.
Bugün okulda kimler geldi, ne öğrendiniz dediklerinde ne diyeceğiz? Bugün doktorlarımız geldi, Süleyman öğretmenimiz geldi, Bize sunum yaptılar. Anlatabildim mi? İlaçları artık nasıl düzenli, akılcı ve bilinçli kullanacağımızı anlattılar diyeceğiz. Evet, Hasan Veli Üyür Anaokulu'ndayız. Bugün her şeyin başı eğitim diyoruz, çocuklarımız diyoruz. Bu anlamda farklı konu ve konseptlerle de öğrencilerimizi bilgilendirme faaliyetlerimiz devam ediyor. Bu kapsamda bilinçli ve akılcı ilaç tüketimi noktasında da bugün bir değerli misafirimiz var. Denizli İl Sağlık Müdürümüz Sayın Doktor Berna Öztürk Hanımefendi bizimle beraber ve değerli ekibi buradalar. Öğrencilerimize çok güzel bir çalışma yaptı. Doktorlarımız anlattılar. Bu konuda ben hoş geldiniz diyorum hanımefendiye ve işin ilaç boyutunu, doktorluk boyutunu, sağlık boyutunu da anlatmak üzere ben sözü hocama bırakıyorum. Hoş geldiniz Sayın Hocam.
Çok teşekkür ediyoruz, hoş bulduk. Bugün tabii bizim için de böyle çok güzel bir ortam. Burada olmaktan çok mutluyuz. Biz öncelikle İl Sağlık Müdürlüğü olarak bakanlığımız politikaları çerçevesinde sağlıklı ilaç kullanımını, doğru ilaç kullanımını çocuklarımıza anlatmaya çalışıyoruz. Akılcı ilaç kullanımı dediğimizde doğru ilacın doğru zamanda, doğru dozda, doğru kişiye ulaşılabilir şekilde ve en ekonomik şekilde ulaştırılmasını anlıyoruz tabii. Ağaç yaşken eğilir dedik. Biz de bir proje yaptık Sayın Hocam. Burada tabii İl Sağlık Müdürlüğümüzün çok değerli ekibinin çok büyük katkıları var. Madem ağaç yaşken eğilir, biz de o zaman anaokullardan başlayalım dedik ve sağ olsunlar Sayın Milli Eğitim Müdürlüğümüz önderliğinde Milli Eğitim Müdürlüğümüz bize ev sahipliği yaptı. Kapılarını açtı, okullarının kapılarını açtı. İnşallah bu proje gerçekleştiğinde planımıza göre 66 anaokulumuzda 5. sınıftan başlayarak bir de ilkokul 1. sınıflar olmak üzere yaklaşık 8500 öğrencimize ulaşmayı hedefliyoruz.
Evet.
Onlara biraz böyle oyunla, biraz görsellerle doğru ilaç kullanımının nasıl bir şey olduğunu anlatmaya çalışacağız. Şimdiye kadar inşallah bu yılın sonuna kadar da bu hedefe ulaşmayı planlıyoruz.
İnşallah hocam.
İnşallah tabii yine çocuklarımız aracılığıyla sizlerin izinleri doğrultusunda velilerimize birer ilaç kullanımı, akılcı ilaç kullanımı ile ilgili mektuplar hazırladık. Onları ulaştırmaya çalışacağız.
İnşallah hocam.
İnşallah sağlık okuryazarlığının ileri olduğu, sağlıklı nesillerin yetişmesinde bize de ev sahipliği yaptığınız için, projemize destek olduğunuz için, projemizin en önemli paydaşı olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Bizleri ağırlayan okul müdürümüze, bütün öğretmenlerimize çok teşekkür ediyorum. Bugün bambaşka bir ortamda cıvıl cıvıl çocuklarla birlikte çok mutlu olduk. Ben emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. İnşallah sağlıklı nesilleri hep birlikte yetiştirelim.
İnşallah hocam, çok güzel söylediniz. Biz de zaten anaokullarımızda, tüm il satındaki anaokullarımızda hijyen olmazsa olmazımız, en başta gelen koşulumuz hocam. Ama konu bazında da bu şekilde işin uzmanından Değerli hocalarımızdan, sizlerden bunları öğrenmek de bizim için faydalı olacaktır diyorum. İyi ki buradasınız diyorum. Ayağınıza sağlık diyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Ben de değerli Sağlık Müdürlüğü ekibine, yine kıymetli okul müdüremize ve ekibine çok çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum.
Sağ olun hocam. Sağ olun hocam.
Çok sağ olun.
Teşekkür ediyoruz.